Gece ve gündüzümüz kandil, hayatımız miraç olsun. İhvan-ı Müslimin, Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sirruhu'nun boynu bükük, gözü yaşlı garip evlatları, kıymetli dostlar, aziz dava arkadaşlarımız. Bir Miraç kandilinin daha gölgesi üzerimize düştü. Rabbim sizlere, bizlere, hepimize dostlarıyla beraber nice ruhani miraçlar, fevkat tecelliler ihsan etsin. Zerre kadar futur ve gevşeklik, zelle ve hatreden hepimizi muhafaza buyursun. Yaşadığımız her anımızı her daim miraç eylesin. Ömrü olana nice kandiller gelir geçer. Ancak önemli olan böyle gün ve gecelere kavuşmak değil, bu gecelerin ve günlerin hayatımızın her anını miraç ve nüzul kılacak, gaflet ve havatırı bizden kovup daimi ayıklıkla bir seyir yapmamıza vesile olup olmadığıdır. Bunca güç ve kudretin, sonsuz mükemmelliklerin ve güzelliklerin sahibi olan Rabbimiz bizleri sırf fazlu kereminden Efendi Hazretlerimizin hatırına milyonların, milyarların içinden bizi tuttu, Efendi Hazretlerine evlat eyledi. O manevi silsilenin zincirine bizi de halka olarak ekledi elhamdülillah. Bize kalsa ne Efendi Hazretlerini tanır ve bilir, ne de kıymetini takdir edebilirdik. Ancak sırf lütfu kereminden bunu bize bahşetti. Yine Efendi Hazretlerinin cemaati ve ihvanı arasından Efendi Hazretlerimizi şu ana kadar en iyi anlamış, varlığında Efendi Hazretlerini var etmiş ve görevi Efendi Hazretlerini en sahih ve güzel şekilde insanlara tanıtmak, bildirmek ve takdim etmek olan Masum hocamızı bize bahşetti. Onun kontrolünde Efendi Hazretlerimizi, tarikatı ve namazı en mükemmel şekilde öğrenebilmemiz bizlere ikram edildi. Elhamdülillah. Efendi Hazretlerinin ifadesi gereğince bunca büyüklerin eteğine tutunduktan sonra hala aynı yerde çakılı kalmak bize yakışır mı? Her nimet sorumluluğu gerektirir. Öyleyse gelin bu Miraç gecesinde işi yeniden ele alalım. Hocamızın ve Efendi Hazretlerimizin kontrolünde hevai nefsimize uymadan, yabanda gezmeden, yanı başımızdayken sahralarda ve taşralarda dolaşmadan, aşağıdaki Risale-i Kutsiye'den derlediğimiz beyitleri de dikkate alarak ruhani miraç edelim. Rabbim hepimize eldeki nimetler alınmadan kıymetini takdir edip en kıymetli olanlardan olabilmeyi nasip eylesin. Nimetleri takdir edemeyip zayi etmekten ve işi beceremeyip yerimize başkalarını getirmekten bizi muhafaza eylesin. Eğer derdi ilahiden haberdar, dilerse olmadığı gönlün yürü var.
Gönül ver, yar seninledir beheyyar. Yabanda gezme, etme ah ile zar. Yabanda gezme, gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Bulam dersen garip bülbül o yarı, bu aktap gülşenin de eyle zarı. Gönül ver bunlara feyz ola cari, bulur teslim olan feyzi bari. Hemen teslim olup hakka gidelim, cemali ba kemali seyridelim. Şeriat hablini eline gel al, tarikat zevkini gönlüne gel al. Maarif ilmini ruhunla gel al, hakikat sırrını sırrında bul al. Şeriat üzere hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Ya şimdi bir fesat koptu cihanda, hevai nefse düştü nas bu anda. Eğer alim, eğer abid bu şanda, hadis, tefsir, fıkıh kaldı nihanda. Bu nastan ayrılıp hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Kemal tahsili derdi gitmiş va, ilmu ibadete set olmuş heva. Ne hacet Çin'e gitmek mürşit ara, yanı başındadır göz görmez ama. Seyahatten geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Fesat kapladığı şimdi hep cihanı, Resulullah buyurdu bu zamanı. Bu zaman abidin alişanı, gel uyma nefse, fevt etme bu anı. Temessük eyle sünnete gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Hani ol zevki irfan, sırrı vicdan, hani mirac ruhani beheycan. Nikap açıp görüne vecihi subhan, gönül gözüyle uşak ola hayran. Uruş kıl ruh ile hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Feda et varını hem canı teslim, dilersen içmeyi ker abı tesnim. Kamu evladdan ela eyle tazim, ebur ruhtur anındır hakkı tekrim. Bu tazim üzere gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Görünmez gayri miratte o mahbub, bulunmaz gayri yerde vasl matlub. Muti ol emrine, ta ede mahsub, seni esrarına hem ede mensub. Hevalardan geçip hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Bu zatlara taarruz bil hatadır. Gönül her kim alır işi sefadır. Bu zatlar bahri kibriyadır. Duası müstecap sahibi vefadır. Taarruz yok, gönül yap gel gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Vücudu aynı rahmettir cihana, anın sırrı kadem bastı nihana. Nüzul etti ola irşat cihana, makamı zevk iken indi figana. Muhalif olma gel hakka gidelim, cemali ba kemale seyridelim. Bu zatlar hakkında çok söz demişler, hakikatle haberdar olmamışlar.
Kemal üzere muhabbet etmemişler, anın için iş bu sırrı bilmemişler. Veliyullah budur hakka gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Ne emretse ganimet bil o insan, huzurunda kelme çok etme ihvan. Hitap gayra iken sen açma dihan, gözün çok açma merbuttur bul ihsan. Müeddep ol aziz hakka gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Bu zatlar her biri kenzi subhan, gönül tut ta olasın bahri umman. Çün oldur nokta-i bai sırrı yezdan, göründü miratından vecih subhan. Bu gavsın tut elin hakka gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Benim edafi eşer ya Rabbi yezdan, eşim leylü nehar nisyanla isyan. Bizi sehv-u hatadan sakla Rahman, senindir ilmi hikmet Rabbi Subhan. Bu hikmette düşüp hakka gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Yüzüm yoktur sana ey zat-ı yezdan, kerem kıl fazlına geldim budur şan. Bize sen eyle tevfiki tamin ihsan, seni daim göre göre gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Bu zatlar hürmetine ey zat-ı subhan, budur senden ricamız eyle ihsan. Sana aşık olan mümine ihvan, visalin bulmadan kabzetme bir can. Vesalinle olup hayran gidelim, cemali ba kemale seyri edelim. Ey Kerim, ey Rahim, ihsanı bol, bizi dostla dostluğuna kıl kabul. Şu dostlarla bizi cem et ya ilah. Çünkü bu dostlar bize oldu penah. Reşiti ruhi siyahın sernigün eyle niyaz. Bari dostun Mahmud Efendi'nin kıtmiri yaz. Kandilinizin miraç olması temennisi bizden, gayretsizden, muvaffakiyet Allahu Teala'dandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.